Nabersiniz kardeşlerim? Ben Fantastik Ceo. Bugün çok farklı bir şey yapacağım. One Piece animesinin yeni albümü çıktı. One Piece animesinde biliyorsunuz animenin içinde fon müzikleri falan oluyor. Ben bu fon müziklerine çok bayılıyorum. Bazen hatta çok güzel müzikler oluyor. Oturup dinliyorum, hatta üç yüz dört yüz tane müziğim olabilir One Piece'ten. Düşünsenize yedi yüz elli bölüm var ve hepsinde her bölümde bir sekiz dokuz tane fon müziği yayınlıyorlar. Ve gerçekten bunlar harika. One Piece fanları, bazı fanlar YouTube'da gördüm. Bu müzikleri yorumlamış. Ben de yorumlamak istedim. Çok heyecanlandım. Bakalım bu Zou Adası'na giderken nasıl müzikler kullanacaklar. Çok merak ediyorum. Hatta bir tane site vardı. Sitede bölümün mesela yedi yüz ellinci bölüm, bölüm ismini yazıyorsunuz yedi yüz ellinci bölüm diye. O bölümde kaç tane müzik kullanmışlar, hangi müzikleri kullanmışlar, isimlerine kadar yazıyor. Şimdi One Piece'in çıkan yeni albümündeki müziklerine bakacağım ve sizlere aktarmaya çalışacağım. Telif yiyeceği için ben müzikleri size yani dinletmeyeceğim. Siz aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz müzik isimlerine. Bakalım ilk müzik Zou Adası'nda çıkış müzikleriymiş. Bakalım. Dı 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 diye giriyor böyle baya yeni bir yere girmişler gibi. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Böyle ormana, orman havası katıyor ya, böyle savaşa, böyle davullu savaşa giriyormuş gibi. Dırıt dırıt. Ben albümün yirmi yedinci bölümünden baş, kaçıncı? yirmi dokuzuncu bölümünden başladım. Bu şarkının ismi e, The Thousand Year Island diye, Zou diye geçiyor. Zou Adası'nın müziğiymiş bu. Dırırırırı. Keman var arkada. Orada böyle davul vuruyor. Çok iyi ya. Tam diğerine geçeceğim şimdi. Güzel ya. Böyle bir savaş havası katarken aynı zamanda böyle macera havası katıyor müzik. Güzel. Arada keman ve saksafon güzel olmuş orada, evet. Tüf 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 tüf. Gazı da getiriyor. Güzel. Kazuki Clan diye birinci diskin otuzuncu müziği. Tırı, flüt de girdi. Nasıl bu? Tı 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 tı. Biraz gizem kapmış bu. Tırırı diye giriyor. Tık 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 tık. Herhalde bu yok edilen klanın ailesinden falan bahsederken bu müzik çalacak. Müzik normal, çok iyi değil. Biraz samuray havası kalmış. Öyle Japon müzikleri olur ya böyle. Blade and Soul oynayanlar bilir. O tarz müzikler olmuş. Böyle Çin, Japon, Asya kültürüne gitmiş biraz daha müzik. Diğerine geçeyim. Garuchu diye. Bu herhalde komiklik için kullanacaklar. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Bence ağaçların arasından geçerken bu müzik çalabilir. Tık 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 tık. Tırırırırı. Flüt var arkada, çok güzel. Bu biraz eğlenceli bence. Arada gitar var.
Güzel güzel, bu güzel, bunu beğendim. Tam eğlenceli. Mink ırkının savaşı var. Onun müziği var, ona geçelim. İskoç müziklerine benzemiş. Biraz eğlenceli kaçmış bu. Güzel. Samuraylar ve Minkler arasındaki bir şeyden bahsetmiş. otuz üçüncü şarkı, buna bakayım. Biraz üzüntülü bir hava var. Samuray ruhu kapmış biraz. Normal. İkinci diske geçiyorum. İlk müzik. Ha, bunu biliyoruz. Aranan posterlerinde çalan müzik var ya, o yeni dünyanın. Tamam, bunu biliyoruz. Bir sonraki savaş müziği. Tam kapışmalık müzik. Ace diyor üçüncü müzikte. Üçüncü müziğe bakalım. Bu Ace'in Akainu ile savaştaki andaki müziğe benziyor bu. Bunu biliyorsunuz büyük ihtimalle. Biraz karış değiştirmişler bunu. Güzel, güzel soundtrack. Devamına geçeyim. O Rayleigh'den bahsediyor. Rayleigh öğretmenlik yaparken müzik diye giriyor. Güzel burası. Güzel. O kadar da iyi değil ama. Yeni dünyanın yok edicisi diyor. Brand New World. Biraz sanatçı müziğine benzemiş. Biraz savaş müziğini andırıyor bu. Devamına geçeyim. Piyano var bunda. Altıncı müzik bu. İkinci diskin. Biraz slow bu. Herhalde bir hikaye anlatırken falan bu çalacak. Tırın, tırırı, tırırı, tı. Güzel. A yedi Luffy Yeni Dünya Luffy versus. Final Battle yazıyor. Bas gitarı koymuşlar. Tam savaş müziği. Güzel, güzel, güzel. sekize geçiyorum. Bu bayağı slow. Bunda pek bir şey yok. Oath of the Brothers diyor. O Revolution Army var. Devrimcilerin Sabo'nun müziğiymiş.
Biraz slow, aslında biraz duygusal gibi müzik ya. Güzel güzel. Tam karşılama müziği bu ya. Hani biri çıkar ya böyle, dragon çıkar mesela. O anda müzik çalabilir mesela. Güzel. on onuncu müziği içeyim. Bu müzikte pek bir şey yok. Bunu direkt atlıyorum. Mugiwara tayfası Kule Savaşı diyor. Güzel güzel güzel. Tam savaşma müziği. Sabo'nun müziği. Sabo Gentless diyor. Slow giriyor burada. Bayağı duygusal bu. Piyano var. Dın dın dın. Sabo geçmiş anarken falan müzik çalıyor olabilir ya. Dın dın. Main title üç kardeşler var. Oo, ben müziği biliyorum. Sabo Ace Luffy gösterirken müzik çalıyor. Dın dın dın. Tırırırı. Keman var, flüt var. Tam böyle sakin kafa dinlemek müzik aslında ama biraz hüzünlü ya. Pek geçiyorum. Güzel keman var. Dırırırt. Ace başardı diyor. Oo, güzel müzik. Arada piyano var. Güzel güzel, başarılı. Devam. Dırıt. Dırıt. Foxy'den bahsediyor müzikte. Foxy Production yazıyor. Dırıt. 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 Dırırırırı. Dırırı. Biraz daha duygusal yapmış. Brook Hailing Violin diyor. Vay, piyano var. Tırırın. Abi piyanoya bayılıyorum. Harika bir şey ya. Harika bir şey. Dırırı, dırı. Dın dırırırı. Biraz sonra hareketleniyor müzik. Dıt dırırıt dıt dırırı Genius diyor.
Vay. Fujitora'dan Luffy kaçarken müzik çalıyordu herhalde. Calm Come. Olga ve Eşi diyor. Bu herhalde Heart of Gold'dan. Keman çok var. Piyano da çok kullanmış bunda da. History diyor. Matt Tejoru'nun müziği buymuş. Oo, İskoç müziği tam böyle. Keman var. Sadece keman şu an. Çok güzel bu. yirmi beş Giant demiş. Bombori Sama. Bombori Sama'nın müziği buymuş. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Tamam, bu güzel değil. yirmi altı Adventure. Dın dın davul koydu. Dırıt, dırıt, dırırırırırıt. Güzel. Güzel. Bir sonraki müzik. Dıt dıt dıt. Dıt dıt. Dıt dıt. Dıt dıt. Dıt dıt. Dıt dıt. yirmi yedinci müzik. Dıt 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 dıt. Beatbox yapılır. Dıt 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 dıt. Güzel. Mugiwara tayfası versus Mad Treasure diyor. Dıt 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 dıt. Bas gitarı koymuş. Dıt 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 dıt. Güzel. Güzel. Luffy to Victory var. yirmi dokuz. Escape from Bombori Sama var. otuz. Bart geçti aradan. Grandoline Mugiwara tayfası ilgili otuz bir. Grand finalmiş. Bu müzikleri animede daha çok duydukça daha iyi gelir, emin olabilirsiniz. We Go piyano versiyon var otuz ikide. Oy!
Bu kaçıncı ya? Ben atladım herhalde. Pardon, yirmi sekizmiş bu. Şu an Mugiwara versus Mad Treasure buymuş asıl. Bundan sonra şeye geçeceğim. Luffy to Victory var, ona geçeceğim. Aynen, bu daha çok uydu. Bir karışıklık olmuş az önce. otuz Escape for Bombarisama. otuz bir Grand Final. Dırın, dırın. otuz iki Vigo Piano versiyonu. Oo, bu çok güzel. Bu çok slow ama. Tam piyano. Dın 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 dırın dın dırın dırın dın dırın dın dırın dırın dın dın. Ağlayasım geldi müzikte ya. Müzik harbiden çok güzelmiş ya. Dın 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 dın. otuz üç Next Time Prayer. Dı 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 One Piece'in bir sonraki bölümünde Kaizoku ni Ore wa Naru. Evet, bunu biliyoruz zaten. Evet arkadaşlar, albümün incelemesinin sonuna geldim. Çok değişik bir videoydu yani. Beğeneceğinizi de pek düşünmüyorum aslında. Çok farklıydı. Siz de aşağıdaki linkten e, ulaşabilirsiniz One Piece'in yeni soundtracklerine. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.